Herkese merhabalar. Kızıl Goncalar videosuyla analiziyle karşınızdayım. Kızıl Goncalar dizisinde Mira ve Zeynep cephesinde neler yaşanacak? Mira tamamen düzelecek mi? Bu soru çokça merak ediliyor açıkçası. Mira karakterini tamamen bir değişime uğradığını göreceğiz arkadaşlar. Mira artık ılımlı olacak, düzeldi ve kızlar için de riski alacak, bazı risk alacak kendine. Dediğim gibi Mira karakteriyle Zeynep'in arasında herhangi bir sorun olmayacak arkadaşlar. Zeynep'i kabul edeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi diğer videolarımda da bahsetmiştim arkadaşlar. Mira karakteri tamamen düzelecek, merak etmeyin. Efsane bir hafta bizleri bekliyor olacak. Dizimize ait detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Efsane bir dizi. Dediğim gibi Sadi Hüdayi ve Cüneyt karşılaşması bizleri bekliyor bu sezon. Sadi Hüdayi'nin yapacağı hamleler adeta bizleri ekranları kilitleyecektir. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.